Survivor'da bu haftanın ikinci dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Yeni kurallar dokunulmazlık oyunlarının tüm stratejilerini ve tarihini değiştirdi. Bakın Survivor'da bu haftanın ikinci dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık kadın ve erkek dokunulmazlıkları kalktı ve tamamen karma bir şekilde iki farklı atışla dokunulmazlık oyunları oynanıyor. Ve böylelikle Survivor'da haksız rekabetin de bayağı bir önüne geçilmiş oldu. Mesela bir takım bir atış yapamıyor diye direkt o dokunulmazlığı verdikleri anlamına gelmiyor artık. Herkes ellerinden gelenin bile fazlasını vererek dokunulmazlık oyunlarının ikisini de kazanmaya çalışıyor. Açıkçası bir itirafta bulunmak gerekirse ben kadın erkek karıştığı zaman kadınlardan sadece Ayşe ve Dilşah'ın başarılı olabileceğini, diğer kadınların erkekler karşısında ezici bir şekilde mağlubiyetler alacağını ve bu yüzden düellolarda mesela erkeklerin çok uzun süre kesinlikle hiç elemeden ilerleyeceğini ve kadın elemesi izleyeceğimiz uzun süre düşünüyordum. Fakat hiç böyle olmadı. Kadınlar gerçekten çetin ceviz çıktılar. Ve şu an düelloda bir erkekle bir kadın gayet rahat yarışabilir. Ve kimin kazanacağı da asla belli değil. Bu yüzden Survivor'ın tüm dengeleri değişti. Bunu zaten dünkü dokunulmazlık oyununda da gördük. Ve takımların ne kadar dengeli olduğunu da sürekli olarak bir kırmızı bir mavi takımın kazanmasıyla da anlamış olduk. Açıkçası ben bu haftanın ikinci dokunulmazlık oyununa bakıldığı takdirde bu oyunu kazanacak olan takımın net bir şekilde kırmızılar olduğunu düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence ikinci dokunulmazlığı hangi takım kazanacak ve neden? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.